Öncelikle vizyon belgesiyle alakalı, yani vizyon belgesinin ortaya koyduğu çerçeve aslında son son e, yani AK Parti'nin iktidara geldiği günden itibaren uygulamaya koyduğu siyasetin, uygulamaya koyduğu politikanın farklı bir formatta tekrardan bugünün şartlarına uyarlanmış halidir. Yine e, demokrasi vurgusu çok güçlüydü. Kimliklerle demokratik çerçevede yeni bir e, ilişki biçiminin geliştirilmesi çok e, temel bir rol oynadı. E, yeni anayasa vurgusu önemliydi. E, tekrardan bu refah toplumu, daha e, güçlü, daha öncü Türkiye toplumu, bunlar çok önemliydi ve bu vizyon belgesini özellikle İhsanoğlu'nun belgesiyle karşılaştırdığımız takdirde bir tanesi Türkiye ile alakalı bir tahayyülünü söylüyor, Türkiye ile alakalı hayallerinden bahsediyor. Diğer tarafta ise biz Türkiye ile alakalı daha çok aslında korku siyasetine yatırım yapılmış. Yani her ne kadar bir şey söylenmese de, her ne kadar jenerik bir e, bağlamda e, jenerik bir bağlamda tutsa da e, siyasal yelpazesini, siyasal kampanyasını, fakat önemli ölçüde korku siyasetine bir yatırım şeyi vardı. Yani vizyon belgesinde bir tarafta bir ümit siyaseti, umut siyaseti vardı. Diğer tarafta ise bir korku politikasına yatırım e, yatırım e, strateji gözetiliyor. Dolayısıyla aslında bu bugün birbiriyle mücadele eden iki Türkiye'nin de vizyonu. Bugün Türkiye ile alakalı bir e, grup, Türkiye ile alakalı bir damar daha iyi nasıl bir Türkiye'nin olacağına, daha demokratik bir Türkiye'nin nasıl gerçekleşebileceğini, daha müreffeh, toplumuyla daha barışık bir Türkiye nasıl gerçekleşeceğini, dolayısıyla daha ümit, daha bir ümit vaat eden bir siyaset izlerken, diğer tarafta ise gördüğümüz neden daha iyi bir Türkiye siyasetinden ziyade Türkiye'de neyden korkulması gerektiğini, Türkiye'nin bundan sonra beklenen korkulardan ne olduğunu, Erdoğan'ın seçilmesi takdirde Türkiye'nin nasıl bir korku siyasetiyle karşı karşıya gelebileceğinin stratejisini izliyoruz. Dolayısıyla toplum bugün sandığa giderken korkuyla ümit siyaseti arasında bir tercih yapacaktır ve eğer siyasi hafızamız bizi yanıltmıyorsa, Türkiye'nin demokrasi tarihine baktığımız takdirde her daim ümit siyaseti korku siyasetine oranla toplumda daha fazla karşılık bulmuş bir siyasettir.
Evet. Peki size e, kısaca şunu sorayım e, Galip Bey. Haberimizi de izledik e, birlikte. E, bazı sanatçılara bu vizyon toplantısına, vizyon belgesinin tanıtım toplantısına gittikleri için bir mahalle baskısı uygulanıyor. Niye? Niye böyle bir baskı var sizce?
Buna açıkçası Türkiye'de hala makbul vatandaş kavramı, devlet e, peyderpey makbul vatandaş kavramını işte e, uyguladığı bazı politikalarla e, yeniden ortadan kaldırıp bütün vatandaşları tekrardan makbul vatandaş sayma, makbul vatandaş sayma yönünde adım iterken toplumun bir kısmı, özellikle imtiyazlı sınıfın bir kısmı hala kendi zihin dünyasındaki makbul ve makbul olmayan vatandaş imgesini ne yazık ki bir türlü e, yok edemediler. Ve Kılıçdaroğlu C H P'nin temsil ettiği zihniyet bugün son kertede bu bir sınıfsal e, tepki, bu bir kültürel tepki, bu bir imtiyaz tepkisi. Erdoğan'ın temsil ettiği, Erdoğan'ın temsil ettiği toplum kesimi hala toplumda makbul vatandaş kategorisinde görülmüyor.
Evet.
Bunların Türkiye'yi yönetmesi, Türkiye'nin karar merciinde, yani bugün Türkiye'nin direksiyonda olunması hala Türkiye'yi kendileriyle alakalı, hani Türkiye'yi Türkiye'nin yönetilmesi kendileri için bir hak gören, Türkiye'nin kültür politikasını, siyasal politikasını, ekonomi politikasını sadece kendilerine yön verebileceğini, iktidara gelmeseler dahi sadece kendilerine yön verebileceğine dair inancı olan bir kesim bu konuda bu resmin değişmiş olmasına farklı vesilelerde tepki gösteriyor. Ben bu son tepkiyi de bu çerçeve değerlendiriyorum. Hala makbul vatandaş kavramı içerisinde değerlendirilmeyen bir iktidarın işte makbul olması gereken bir kesim.
Evet.
Çünkü aydın sınıfı bu sekülerlikle bağdaştırılıyor, toplumla mesafeyle bağdaştırılıyor. Devletle, daha önceki devletle yakınlaşan bir yönü vardı. Nasıl olur da e, sınıfsal bir değişim yapar? Yani çünkü bugün Erdoğan'ın e, vizyon belgesinin açıklandığı toplantıda, toplantıda bulunmasını adeta bir sınıfsal ihanet, kültürel ihanet olarak değerlendiriyor. Ve Türkiye'nin de bence önümüzdeki dönemde en fazla yüzleşmesi gereken noktası bu.
Evet.
Bu imtiyaz tepkisi.